İkinci pancarımızı da soyduk. Şimdi çabuk pişmesi için ortadan kesiyoruz. Yani az miktarda sıcak su bırakıyoruz. Tencereyi ateşe bırakıyoruz ve yarım kapak olarak kapatıyoruz. Evet. Enginarlarımızı konserve suyundan alıyoruz. Konserve suyu steril olduğu için muzu kıyalım. Sarımsaklarımızı ince kıyalım. Pancarları küp şeklinde doğrayarak devam ediyoruz. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağı, yarım limonun suyunu ekliyoruz. Artık pancarlı karışımımızı enginar çanaklarımıza bırakabiliriz. Rendenin iri kenarıyla rendeliyoruz. Birer tutam salatanın üzerine bırakıyoruz. Kenarlarına birer tutam şeklinde bırakıyoruz.